Herkese merhaba arkadaşlar. Hatta herkese merhaba ablalar, abiler, dayılar ve çocuklar. Bugünkü konumuz balık burcunun nefret ettiği şeyler. Kendim balık burcu olduğum için özellikle böyle bir video çekmek istedim. Ee, şimdi balık burcu nelerden nefret eder? Bakalım. Fikri sabit ve toleranssız insanlardan nefret eder. Sabit fikirli insanlar bence çok cahil insanlardır. Yani mesela bir partiyi düşünün. Bir partiye takıntılı bir sabit fikirli bir insan mesela o parti ne yaparsa yapsın ondan vazgeçmez. Bir takım olsun veya başka bir konu olsun. Yani sabit fikirli insanlar, hani dediğim dedik insanlar bence gerçekten bizim sinirimizi bozuyor ve toleranssız insanlar. Yani bazı şeylere tolerans göstermemiz gerekiyor. İkinci, yüzüstü bırakılmaktan nefret eder balık burcu insanları. Ee, hani bir insana umut bağladığı zaman, sevdiği zaman, hayal kurduğu zaman tabii ki yüzüstü bırakılmak kötü bir duygu. Özellikle balık burçları diğer burçlara göre çok çabuk bağlanan, bağlandı mı tam bağlanan burçlardır. On, o yüzden yüzüstü bırakılmayı sevmezler. Dediğim gibi diğer burçlardan özelliği çok bağlanmaları. Bir insanı sevdi mi ölümüne sevmeleri. Üçüncüsü, kötülükle beslenenler. Balık burcu insanları çok merhametli, çok duyarlı, çok iyi, çok fedakar ve bonkör insanlardır. İnanılmaz yardımseverdir. Yani bir insan yardım istediği zaman bazen kendi elindekini bile verir. O kadar iyi niyetlidir. O yüzden kötülükle beslenen insanları sevmezler, nefret ederler. Hayatlarına da sokmazlar. Zaten isteseler bile kötü niyetli olamaz balık burçları. Dördüncü şey de balık burçların <laughs> üstlenmek zorunda kaldığı sorumluluklar. Balık burcu insanları sorumluluk almak istemezler aslında. Çünkü bunun beklentisi çok olduğu için ve karşılayamadıkları için, yani kafalarının rahat olmasını istedikleri için diyeyim, büyük risklere girmezler, sorumluluk almazlar. Balık burçları bunlardan nefret ediyor. Siz de bir balık burcuysanız yorumlara neyden nefret ettiğinizi yazabilirsiniz arkadaşlar.